Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü paylaşımlarını sizlere iletiyorum. İşte arkadaşlar, Hande Erçel bir reklam çekimi için kamera karşısına geçti ve birbirinden güzel pozlar verdi. Tabii ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Herkes Hanker çiftini yeniden bir arada görmek istiyor. Maalesef çiftimiz ayrıldı arkadaşlar. Bakalım yepyeni haberleri ne zaman çıkacak ve kendileri ne zaman açıklama yapacaklar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.